Elindeki yazıyı ve aynayı yere bırak. Yere bırak bak. Sana son uyarım bak. Eğer bir daha buraya yazarsan küfür müfürlü, yemin ederim seni var ya gelirim bak. Yanına gelirim, adresini bulun bak gelirim. Hani gelmem değil bak. Sana söylüyorum bak. Ayağını denk al. Bak ben ayağımı denk alıyorum. Bak şimdi gelip okulda yap bilmem laf yapacaksın, hiç umurumda değil. Tırlamıyorum bak. Lan hocadan laf yedim bugün ya. Siz kimsiniz ya? Burası küfür yeri değil. Burası soru sormak için. Burada sorunu sorup cevabını alıp siktir olup gidebilirsin. Ama böyle küfürler için değil. Biraz insan ol. İnsan ol ya. Ne bu şimdi? Küfür ettiğine bak. Ut- utan biraz. Utan utan utan. Benim annem şeker hastası. Ya şekerden gitse ne olacak? Mesela sen bu lafları ediyorsun. Özge ediyorsun ama Özge seni bir gün yakalamasın. Bak seni de sikecek. Bak ben de harbiden bak ben de. Yeminim gelince bak ben de seni döveceğim ha. Harbiden yeter artık ya. Sinirlendim ya. Bu ne ya? Siz okul okuyor insansınız ya. Hadi biz de okuyoruz okul. Biz böyle etmiyoruz küfürler ya. Akşam akşam ya. Yazmadan önce düşün düşün. Etme küfür müfür ya. Yakışmıyor ya. Yakışmaz kızlara ya. Her kimsen bilmiyorum. An annemden çık. Çıkmazsan yarın çıkışta bak geliyorum ben annemle. Ben yana geliyorum çıkışta. Ben sana söyleyeyim bak. Bir daha da ne Özge'ye ne bana eğer laf edersen yemin ederim var bulurum gelirim lan. Bak gelirim, yemin ederim gelirim bak ha. Artık yeter ya, sabrımı taşırdınız ya. Yeter ya. Bu ne ya? Adam olun biraz ya orospu çocukları ya. Adam olun ya.